Merhabalar, ben Yozgat Bozok Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Doğan. Kıymetli gençler, üniversite tercihi aşaması hayatınızdaki önemli kararlardan bir tanesidir. Bu kararlarınızı önemsiyoruz. Üniversite hayatı boyunca yalnızca bir diploma kazanmanın ötesinde kimliğinizi şekillendirdiğiniz, hayata ve kariyere dair vizyon geliştirdiğiniz, ömür boyu sürecek dostluklar edindiğiniz eşsiz bir deneyim olacaktır. Biz de Yozgat Bozok Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ailesi olarak sizlere hem akademik, hem sosyal, hem de kişisel gelişim açısından güçlü bir zemin sunmaya hazırız. Sizleri hem kamu hem de özel sektör gereksinimleri doğrultusunda bir eğitim beklemektedir. Fakültemiz kurulduğu iki bin altı yılından bu yana çağın gereklerine uygun, eleştirel düşünebilen, analiz yeteneği yüksek, etik değerlere saygılı bireyler yetiştirmeye amaçlamaktadır. Bünyemizde iktisat, işletme, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, sağlık yönetimi, finans ve bankacılık olmak üzere toplam yedi bölüm ile eğitimimize devam etmekteyiz. Eğitim programlarımız Bologna sürecine uyumlu olarak yürütülmekte. Öğrencilerimiz Avrupa'daki muadilleriyle eş değer bir eğitim düzeyine erişmektedir. Fakültemizde dersliklerimiz, laboratuvarlarımız ve sosyal alanlarımızla çağdaş bir eğitim ortamı sunuyoruz. Fakültemiz Erasmus, Farabi ve Mevlana gibi değişim programlarına aktif şekilde katılmaktadır. Ayrıca ulusal staj ve isteğe bağlı staj imkanları sunulmaktadır. Fakültemizde kariyer planlama seminerleri, C V hazırlama atölyeleri, sektör buluşmaları gibi destekler sunulmaktadır. Üniversitemiz öğrenciler için güvenli, sakin ve ekonomik yaşam koşulları sunan bir şehirdedir. Kampüs, doğayla iç içe yapısı ve sosyal alanlarıyla tam bir üniversite atmosferi sağlamaktadır. Peki, üniversitemizi seçtiğinizde sizleri neler bekliyor? Alanında uzman öğretim üyeleriyle birebir etkileşim, ulusal ve uluslararası değişim fırsatları, kariyer gelişimini destekleyen staj ve proje olanakları, sosyal kulüpler ve etkinliklerle zengin üniversite hayatı. Sen de bu ailenin bir parçası ol. Fakültemiz, geleceğe güvenle bakan, bilgiye ve yeniliğe açık bireyler yetiştirmeyi misyon edinmiştir. Sen de bu ailenin parçası ol, bilgiyle güçlen, fikirle büyü, özgüvenle yol al.